Bakar mısın? Bu ne biliyor musun?
Kumbara.
Kumbara. İçinden kedi çıkıyor. Kedi parayı alıyor. O kadar güzel ki. Artık paralarını bununla biriktirebileceksin. Bak şimdi gel açalım, bak bak bak. Görüyor musun? Bu şimdi bir kumbara anneciğim. Bu nasıl biliyor musun? Bunun içinde bir tane tatlı bir kedicik var. Önce ne yapacağız? Paralarımızı buraya dökeceğiz anneciğim. Sonra bak şuraya evet parayı koyacağız. Sonra bastıracaksın üstünden bir tane. Heh, bak. Kedi çıkıyor içinden, parayı hop alıyor. Nasıl? <laughs> Çok güzel değil mi? Küçük para oluyor mu acaba? Dene bakalım. Dur.
Dur bir.
Anneciğim o fazla olur. Fazla hepsini birden alamaz ki. Bak. Alacak. Ay ya çok tatlı bu kedicik ya. Koy bakalım. İki tane para koy, alabilecek mi bakalım. Bastır şimdi, haber veriyorsun ona. Ve kaç tane? Birini alabildi Yusuf. Bakar mısın? Şimdi de diğerini alıyor. Yusuf kaç tane para koyarsan koy alıyor. Gerçekten çok akıllı bir kedicik bu. Şimdi bir tane de ben yapmak istiyorum. Bir tane.
Al bir tane.
Bir tane parayı koyuyorum. Ondan sonra bekle.
Bastır üstüne.
Bir tane bastırıyorum. Ve kedicik çıkıyor. Ay elini uzatıyor. Ve hop götürdü parayı. Bakayım. Bakayım. İçinde paralarımız şu an. E peki bu paraları nasıl alacağız anneciğim buradan? Bu pille çalışıyor. Aa bir dakika, şu altını açmamışız. Burayı da açmamız gerekiyordu. Paraları mı oradan alıyoruz acaba? Evet. Paraları içinden dökmek içinmiş o Yusuf. Bence o paraları tekrar içeri koy. Orada biriktir. Sonra kendine bir şeyler alırsın. Önce altını kapatmamız lazım. Dur dur kedicik bir dur. Altını kapatacağız. Buradan paraları düşmemesi lazım.
Böyle bozulacak.
Heh, şimdi yap bakalım. Ama <laughs> ne yaptı oğlum? Hiçbir şey alamadı içeriye. Şimdi bas. Şimdi bas. Ve bakayım. Çok tatlı değil mi anneciğim?
Altı açık mı?
Altı açık mı?
Evet.
Aa kapatamamış mıyım tam? Sen kapat o zaman altını. Ve bütün paralarımızı şimdi kediye verelim. Kedi bizim için saklasın. Sonra ne alacaksın anneciğim paralarınla biriktirince?
Oyuncak alacağım.
Oyuncak. Hangi oyuncağı acaba? Seçtin mi kendine bir oyuncak?
Hayır.
Daha seçmemiş Yusuf. Sadece para biriktirme aşamasında şu an. Bir tane ben koyacağım.
Ama çok
Çok tatlı ya gerçekten. Hop. Ay aldı. Parayı aldı.
eline dokundum.
Evet. Bakayım. Tekrar.
Bak.
Neredesin kedicik? Ay gözlere bak gözlere.
Eyvah.
Dur bir dakika, elini çek, gözlerini görelim. Bir daha yapalım. Gözlerini yakından görelim bak. Ay şunun güzelliğine bak ya.
Ya ne kadar tatlısın sen kedicik ya.
Çok tatlı.
Çok sevdik biz seni. Şimdi biz bütün paralarımızı bu kedicinin içine atacağız kumbarasına ve sonra oyuncak alacakmış Yusuf. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.